Merhaba arkadaşlar. Analiz Eğitim Kurumları bu dönemde sizi yalnız bırakmıyor. Dinamik kadrosuyla, uzaktan eğitimle derslerinizde size yardımcı oluyor. Evet arkadaşlar, yedinci ve sonuncu basit makinemiz vida. Vida'da şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar bir kol yardımıyla, niye bir kol eklenmiş? Normal biz, biz vidayı ne yapıyoruz? Tornavida ile döndürmeye çalışıyoruz ama iki parmağımızı kullandığımızda iki tane kuvvet, üç parmak kullandığında üç kuvvet, beş parmak kullan beş kuvvet olduğu için burada kuvvet sayısını azaltmak için arkadaşlar bir kol ilave etmişler. Bu kol görüldüğü gibi dışarı doğru döndürülmeye çalışılıyor. Bu dışarı doğru dönünce şuradaki vidamız da arkadaşlar tahta blokta e, ilerlemeye çalışıyor. E, bir tam tur attığında arkadaşlar vidanın yüzeyde ilerleme miktarına bir vida adımı diyoruz. Vidanın bir tam tur attırıldığında yüzeyde aldığı yola vida adımı denir. Peki kuvvet ile yük arasında nasıl bir ilişki var? Bir kere arkadaşlar yükümüz aşağı doğru bastıran bir etki yaptığı için burada, yani yüzeyi ne yapıyor? Bu şekilde delmeye çalışıyor. Buna biz P dediğimizde e, tahta bloğun buna karşı gösterdiği bir direnç kuvveti var. Hani etki tepki prensibi var ya arkadaşlar. İşte tahtanın göstermiş olduğu bu direnç kuvvetini Ö S Y M'de direngen kuvvet olarak da ifade etmiş. R deniliyor. Aslında R ile P şiddet olarak aynı, yön olarak sadece yönleri farklı. E, kuvvet ile yük arasındaki bu ilişkiyi bulurken iş prensibinden, yani yük ile kuvvet arasındaki ilişki iş prensibinden yararlanılarak F çarpı, yani kuvvet çarpı kuvvet yolu, yük çarpı yük yolu diyeceğiz. Bakın kuvvetimiz ne? F. Bu kolu arkadaşlar bir tam tur attırsak ne kadar yol alıyoruz? iki pi b kadar, çemberin çevresi kadar yol alıyoruz. E yükümüz ne kadar ilerliyor bir tam turda? Bir vida adımı kadar. O zaman F çarpı iki pi b eşittir P çarpı A diye kuvvetle yük arasındaki ilişkiyi bulabiliyoruz. Bir de ayrıyeten vidanın arkadaşlar bir tur attığında bir vida adımı kadar ilerlediğini biliyoruz ya. E, peki n kadar tur atarsa, yani üç tur atarsa, beş tur atarsa o zaman vida adımın n katı kadar kadar yüzeyde ilerleyeceğini söyleyeceğiz. Yani H eşittir yüzeyde ilerleme miktarı eşittir N çarpı A şeklinde ayrıyeten başka bir formülümüz daha var. Yani burada kuvvetle yük arasındaki ilişkiyi buradan, yüzeyde ilerleme miktarını da arkadaşlar buradan yararlanıp bulmamız gerekecek. Tabii şu an bu yazdığımız eşitlik arkadaşlar tam harekete başladığı andaki e, değer olmuş oluyor. Yani F kuvveti aslında bir değerden sonra tüm durumlar için e, bu e, vidayı yüzeyde hareket ettirebilir, ilerletebilir. Bu da önemli. Yani minimum kuvvet değeri aslında buradaki e, yükün e, tahta blokta ilerlemesini sağlayan kuvvet değeri. Şimdi gelelim bu anlattığımız bilgiler ışığında sorularımıza. Adımı A olan bir ağaç vidası B uzunluğundaki kolun ucuna şekildeki gibi sayfa düzlemine dik olarak e, uygulanan F kuvvetiyle ancak döndürülebilir. İşte bu ancaktan kasıt bu. Yoksa F kuvveti daha da büyük olup daha hızlı da döndürülmesi sağlanabilir.
Buna göre işlemlerin hangileri yapılırsa vidayı döndürebilmek için F kuvvetinin büyüklüğünü artırmak gerekir. Vidanın tahta blokta ilerlemesine karşı koyan kuvvetlerin bileşkesi sabittir. Yani R direngen kuvvet. O zaman arkadaşlar yazıyorum. F çarpı iki pi B kol uzunluğu eşittir R çarpı A dediğimizde bize neyi soruyor? F kuvvetini ancak döndürebilmiş. F kuvvetinin büyüklüğünü artırmak için ne gerekir diyor. F kuvvetinin büyüklüğünü, yani biz F'i artırmaya çalışacağız. bir. A. Vida adımını büyütmek. Arkadaşlar vida adımını büyütürseniz F de büyür. Doğru orantılı bir doğru. iki. Kol uzunluğunu azaltmak. Arkadaşlar kol uzunluğunu azaltırsanız vida adımı da pardon e, kuvvet de artar. Bu da doğru. Vidanın L uzunluğunu artırmak. Vidanın L uzunluğu yani boyunu artırmak arkadaşlar F kuvvetini etkilemez. Hani çok defa döndürerek L yüzeyde ilerleme miktarını sağlarsın. Ama F kuvveti burada değişen bir duruma sahip olmaz. Yani üç bunu değiştirmez. Cevap bir ve iki, yani C seçeneği doğru olmalı deriz. İkinci sorumuzda bir vida on santimetre uzunluğundaki kolun ucuna uygulanan kuvvetle ancak döndürülebiliyor. Yine ancak ifadesi kullanılmış çünkü belli bir değerden sonra döndürüldüğünü söylemiştik. Vida sekiz tur döndürüldüğünde tahta blokta on iki santimetre ilerliyor. O zaman şöyle yazalım. sekiz tur attığında on iki santimetre ilerliyorsa bir tur attığında arkadaşlar ne kadar ilerleyecek? bir buçuk santimetre ilerleyecek. Yani vida adımının dolaylı yollardan bir buçuk santimetre olduğu belirtilmiş. Buna göre vidaya karşı koyan kuvvetlerin bileşkesi yani direngen kuvvet soruluyor arkadaşlar burada. R sorulmuş. Nedir diye soruluyor. O halde bileşkesi kaç F'tir diye. E, kuvvetle yük arasındaki ilişkiyi yazarken F çarpı iki pi B eşittir P çarpı veya R çarpı A diyorduk. O zaman değerleri koyalım. F kuvvetimiz çarpı iki pi pi üç olarak alın demiş çarpı B. B kol uzunluğumuz on santimetre olarak veriliyor. Eşittir R çarpı A, direngen kuvvet çarpı A. A'mız da arkadaşlar vida adımız dolaylı yollardan bir buçuk verilmiş miydi? Evet. Şimdi sadeleştirme işlemini yapalım. bir buçuk da şunu sadeleştirdiğimde burada iki kaldı. Yani dört tane pardon kırk tane F'in burada R'ye eşit olduğunu gördük. Biz e, R'nin kaç F olduğu sorulduğu için buradan kırk F olduğunu matematiksel sonuçta sağladık arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan'dır deriz. Üçüncü sorumuzda düşey kesit şekildeki olan düzenekte vida adımı bir santimetre olan vida ile vidanın ilerlediği yüzey arasındaki direngen kuvvet on Newton'dur. Vidanın üzerine yerleştirilen on kilogramlık cisim vidayı çeviren kola uygulanmış F kuvvetiyle dengelidir diyor.
Yerçekim ivmesi on metre bölü saniye kare olduğuna göre F kuvvetinin minimum değeri kaç Newton'dur diye sorulmuş. Arkadaşlar şimdi normalde kuvvet ile yük arasındaki ilişkiyi nasıl buluyorduk? F çarpı iki pi B eşittir P çarpı A şeklinde oluyordu. O P yerine R çarpı A da diyebiliyorduk. R orada bileşke kuvvetli, yani net kuvvet, yani yüzeyin gösterdiği direnç kuvveti olmuş oluyor. O zaman F çarpı iki pi B eşittir R çarpı A olarak da yazabiliriz. Şimdi onu bulmaya çalışalım arkadaşlar. Değerleri yerine koyuyorum. F çarpı iki pi B. iki çarpı üç çarpı B. B'miz arkadaşlar kol uzunluğumuz altmış olarak verilmiş. R. R'miz ne peki? Biz arkadaşlar buradan bastırıyoruz. on Newton'luk kuvvette. Vidanın bir direnç kuvveti varmış bize. Hop, direnç kuvveti on Newton. Hop, buradan da arkadaşlar ne bastırılmış? doksan pardon yüz Newton'luk bir etki var. Yukarıdan aşağı on kilogram çünkü yüz Newton. Hop arkadaşlar bu yüz, bu da on olduğu için, bunlar zıt yönde olduğu için direngen kuvvet ne olmuş oldu arkadaşlar burada? doksan Newton şiddetinde olmuş oldu. doksan çarpı A diyoruz. O zaman F çarpı üç yüz altmış eşittir doksan çarpı A dediğimizde F'imiz buradan arkadaşlar A vida adımı yani bir santimetre olarak verilmiş. O buradan arkadaşlar doksan bölü üç yüz altmıştan dolayı cevabımız bir bölü dört çıkması gerekir. Yani cevap bir bölü dört Ceyhan olmalı deriz. Dördüncü sorumuz, vida adımları A, iki A, üç A olan K L M vidaları şekildeki gibidir. Verilen konumdaki vidaların zemine tamamen batması için N K, N L, N M tur kadar döndürülüyor. Bunlara göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar tamamının yüzeyde ilerlemesi için K vidasının H kadar, L vidasının arkadaşlar iki H kadar, M vidasının da iki H kadar yüzeyde ilerlemesi lazım. Tamamının batması için. E, N çarpı A diyeceğiz. N K çarpı bir vida adımı, N L çarpı vida adımı iki A, N M çarpı vida adımı üç A. O zaman birincisi için K tur sayısına bir dersem L'nin tur sayısı bir olur. M'nin tur sayısı iki bölü üç olur. O zaman N K eşittir N L oldu. M ise bunlardan küçük oldu. N M de bunlardan küçük. Cevap K eşittir L, M bunlardan küçük. A seçeneği doğru cevap olmalı deriz. Beşinci sorumuz, adımı A olan bir ağaç vidası B uzunluğundaki kolun ucuna şekildeki gibi sayfa düzlemine dik olarak F kuvvetiyle ancak döndürülebiliyor. Ee, buna göre kuvvet kazancının daha büyük olması için, kuvvet kazancının daha büyük olması için işlemlerin hangileri yapılmalı? Arkadaşlar kuvvet kazancı neydi? Kuvvet kazancı yük bölü kuvvet oranıydı arkadaşlar. Bu oran birden büyük olursa kazanç sağlıyorduk. O zaman biz ya P'yi artıracağız ya da F'i azaltmaya çalışacağız. O zaman kuvvetle yük arasındaki ilişkiyi nasıl buluyorduk? F çarpı iki pi B eşittir P çarpı A diyorduk.
Kuvvet kazancının daha büyük olması için, yani yükün artması veya arkadaşlar burada F'in azalması için işlemlerin hangileri yapılmalı? bir. A. Vida adımını küçültmek. Arkadaşlar biz sadece vida adımını küçültüyoruz. Vidanın ağırlığına dokunduk mu? Yani vidanın yüzeye yaptığı etkiye dokunduk mu? Hayır. Şimdi bu sabitken vida adımını küçültürseniz ne yapar? F küçülür. Diğer kol uzunluğunu da değiştirmediğimiz için F küçüldüğü için biz de zaten bunu yapmaya çalışıyorduk. Bir doğru. B. Kol uzunluğunu büyütmek. Kol uzunluğunu büyüttüğümüzde arkadaşlar vida adımına dokunmadık, P'ye dokunmadık. Sadece kol uzunluğunu büyüttük. Kol uzunluğunu büyütürsek F küçülür mü? Küçülür. F'i küçültmeye çalışıyorduk. Bu da olur arkadaşlar. Vidanın L uzunluğunu artırmak, L uzunluğunu değiştirmek arkadaşlar burada e, yüzeyde ilerlemesi tur sayısıyla alakalı bir büyüklüğü değiştirir. Yani buna bağlı değildir. Cevabımız bundan dolayı bir ve iki yani C seçeneği olmalı deriz. Yine şekildeki gibi elli Newton'luk F kuvvetiyle uygulanan vida tahta blokta ilerlemektedir. R on milimetre, vida adımı da iki milimetre olduğuna göre tahta bloğun vidaya gösterdiği direngen kuvveti kaç Newton'dur diye sorulmuş. Yine arkadaşlar F çarpı iki pi B eşittir P çarpı A'yı e, burada yapmaya çalışacağız. R zaten burada e, ne eşitti? P'ye eşitti. O halde yazalım. F bu soruluyor bize. Yok, bu sorulmuyor. elli Newton'luk kuvvette uygulanmış. elli çarpı iki pi B. Kol uzunluğumuz arkadaşlar ne kadar verilmiş? R dediğimiz değer on milimetre verilmiş. on eşittir R çarpı A. Vida adımı da iki milimetre olarak veriliyor. Hop, bu ikiler gittiğinde R eşittir arkadaşlar ne çıktı? Şurası beş yüz çarpı üçten bin beş yüz, bin beş yüz Newton'luk bir direngen kuvvet gösterilmiş arkadaşlar. Cevabımız bundan dolayı D seçeneği olmalı deriz. Yine yedinci basit makine sorumuz arkadaşlar. Basit makineler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? bir. Sabit makara kuvvetten kazanç sağlamaz. Sabit makara arkadaşlar kuvvetten kazanç yok çünkü P bölü F oranı birdir. P bölü F oranı bir olduğu için kuvvetten kazanç sağlamaz. Bu doğru. Kaldıraç ve palanga kuvvetten kazanç sağlayabilir. Kaldıraçlar arkadaşlar kuvvetten kazanç sağlayabilir. Mesela şöyle bir kaldıraç yaptığımızda yükü buraya koyarsak, kuvveti de buradan uygularsak eğer x uzunluğu y'den büyükse e, P F'ten büyük olmuş olur. P F'ten büyükse e, biz kuvvet kazancı sağlamış oluruz. Evet, bu doğru. Palangada da yine palangalarda arkadaşlar sabit ve hareketli makaralardan kurularak yine yük ile kuvvet arasında bir ilişki e, P'nin F'ten büyük olmasını sağlayabilir, olabilir.
Çıkrıklarda işten kazanç vardır. Arkadaşlar hiçbir basit makinede işten kazanç yok. Sadece iş yapma kolaylığı var. O zaman bu ifade yanlıştır. Sürtünme basit makinenin verimini düşürür. Evet, sürtünme basit makinenin verimini düşürür. Çünkü enerji kaybı vardır. Basit makinelerde kuvvetten kazanç kadar yoldan kayıp vardır. Evet, kuvvetten kazanç kadar yoldan kayıp var arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği yanlış olmalı deriz. Evet arkadaşlar, vida ile adı e, alakalı sorularımız da bu kadardı. Basit makineler konu anlatım yönüyle bitti. Artık test çözümleriyle bu bilgileri arkadaşlar pekiştirmeniz gerekiyor. E, hepinize iyi çalışmalar, başarılar, kolay gelsin.